Kanalımdan herkese merhabalar. Yine size huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce gidiyordur. Bugün sizlerle kısaca şunu paylaşmak istiyorum. Dün sınav kaygısından bahsetmiştim. Hocam sınav kaygısının dışında normal hayattaki kaygılarımızla ilgili de bir çalışma var mı diye sormuşlardı. Şimdi aslında yaptığımız çalışmalarda sadece sınav kaygısı için bu geçerli değil. EFT ve EFT Matrix Reimprinting tekniği kaygıya neden olan kök inanca iniyoruz. Yani burada yaptığımız çalışmalarda özellikle danışanımız bu kaygıyı niçin yaşıyor? Şöyle bir örnek vereyim. Öğrencimiz buraya geldi. Diyelim ki sınavdan kaygı duyuyor. Yani bu kaygıyı normal bir konuşarak ya da normal bir durum içerisinde bu kaygıyı niçin yaşadığını hissedemeyebiliyor. Ama danışanımıza, yani öğrenci de olabilir bu, büyük bir ebeveyn de olabilir, hiç fark etmez. Kaygımızın aslında ne olduğu da yani sadece sınavla alakalı değil, başka kaygılarımız da olabilir. Bu kaygının asıl kök nedenini bulmaya çalışıyoruz. Yani mesela para kaybetmekten mi korkuyorsun? Yoksa sınavı kaybedince ailenin sana azarlamasından mı korkuyorsun? Yoksa sınıfınızdaki arkadaşlarınıza karşı rezil olmaktan mı korkuyorsun? Yoksa ailenizin sizin için harcadığı paranın boşa gideceğinden dolayı mı bir kaygı duyuyorsunuz? Yani o sınavla ilgili olarak asıl kök inanca doğru gidiyoruz. Tabii bu da bilinç düzeyinden ziyade birazcık daha hipnotik bir durumda ortaya çıkıyor bu. Ben ofisimde kaygı ile ilgili böyle bir çalışma yapıyorum. Yani kişinin biraz bir trans haline sokuyoruz. O trans halinde kişi asıl kaygısının nedenini buluyoruz. Daha sonra bu kaygının kök nedeni çok geçmiş yaşlara dayanabilir. Yani 3 yaşına, 5 yaşına, 6 yaşına kadar, 7 yaşına kadar bu anılar olabilir. Yani anılar, yaşadığınız anılar size bir kök inanç oluşturuyor ve bu kök inancın neticesinde siz bu kaygıları duyuyorsunuz. Daha sonra biz bu kök inançlara tek tek EFT Matrix Reimprinting veya EFT kullanabiliriz. Birazcık da NLP katıyorum ve bununla bu kök inançları bularak bu inançlardaki değişikliği yapıyoruz. Yani inancınız neyse o inancın ve o anının doğru olmadığını, böyle bir kaygıyı yaşamaması gerektiğini iyileştiriyoruz. Tabii bu kök inanç değişince kişide hem büyük bir rahatlama oluyor hem de böyle bir kaygıyı artık yaşamıyor. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. EFT Matrix Reimprinting tekniği Türkiye'de çok yaygın bir teknik değil ama çok etkili, çok hızlı işleyen ve gerçekten de sonuçları mucizevi diyebileceğimiz bir teknik. Tabii bazen bu bir seansta olmayabilir. Çünkü kök inancınız birden fazla olabilir ya da yaşadığınız anılar birden fazla olabilir.
Bu noktada size tavsiyem şudur. Lütfen hayatta duyduğunuz kaygı ne olursa olsun EFT Matrix Reimprinting tekniğiyle bu kaygılarınızdan kolaylıkla ve rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Lütfen hayatınıza kalite katın. Ve eğer öğrenciyseniz sınavlarınızdaki başarı potansiyelinizi artırmak için bu tekniği kullanarak kaygılarınızı iyileştirin diyorum. Sınava girecek öğrencilerimizin hepsine sınavlarında başarılar, kaygısız bir sınav diliyorum. Normal hayatta kaygılarınız varsa bu kaygılarınızdan da tamamen kurtulmanızı, mutlu, güzel bir hayat yaşamanızı istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.